Kardeşlerim, bu görmüş olduğunuz A K kırk yedi Redline'ı sizlere hediye edeceğim bu stickerlarla birlikte. elli dolarlık bir fiyatı var. Kazanmak için ne yapıyorsun? Videoları beğeniyorsun, kanala abone oluyorsun ve de videoların altına videolarla ilgili yorum bırakıyorsun. on video boyunca atacağım. Her videoyu yaptığınız yorum yeni bir katılım gibi olacak. Şansınızı arttıracak. Hadi bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Feinzy. Kardeşlerim bugün neredeyiz? Bugün Casehug'dayız. Şöyle iki yüz, yüzde yirmi ile birlikte iki yüz kırkımız var. Arkadaşlar bir geldiniz siz de. Hani skin yatıracaksın. Tık yüzde yirmi ekstra almak için yazdım Fero biri. yüzde yirmi ekstranı aldın. Ayrıyeten bir dolar da hoş geldin bonus falan filan diyor. Onu alabilirsin. Ha, ve de şunları da kazanabilirsiniz. Fero bir ile yatırım yaptığınız zaman. on dokuz tane taşaklı var. Hani şey değil öyle. Ucuz mucuz değil. Hemen siktiminin şey olmazsa bu yavaşlığı göstereceğim. Kontrol için buraya bakıyorsun. Otomatik katılıyorsun. Hani kankam öyle donmalar yapma be. Sonra gösteririz olmadı. Dur ya da bir daha deneyeyim. Şu şey var ya, bin dokuz yüz tane muhabbeti. Ondan dolayı kasıyor. Yapacak bir şey yok. Kasmayı bırakır mısın lütfen? Allah işte Dragonlar var. Şey var. İşte yüzlük, ikilikler, beşlikler, onluklar. Siz kontrol edersiniz. Şu anda sitenin nanay. Yapacak bir şey yok. Ya da benim internetim nanay. İkisinden biri. İnternetim de arada kopma oluyor çünkü. Şimdi iki yüz kırk. Kanka böyle bir sekizlik onluk bir şeylerden deneyeceğim. sekizlik onluklardan ne olabilir? Greenie. Direkt pat. Ciddi misin? Allah Allah, ilk kasadan. Gideriz bu arada. Çok zorlamaya gerek yok kanka. Şunu verirse okeyim ben. Anasını ama o da çok oldu. Çok istedim. yüze, yüze okeyim. Verdiğini gördün. elli. Vallahi gittim ya. Çok da şey yapmaya gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Olmadı geri döneriz. Geri dönemedim arsız ya. Horus. Horus'tan deneyeceğim. yüzde ona gidesim gelmedi bir an. Horus. Bu şeyleri koymuşlar ya, Mısırlı desenli. Şu P doksan'ı ben çok seviyorum. Dehşet seviyorum. Şu an envanterimde var mı bilmiyorum. Anubis'i biliyorsunuz zaten. Anubis'i kanka bilmiyorum, hani sevdirenlerden biri olabilirim. Adamsın lan sen. Verdi vallahi. O kadar şey yaptık, verdi. Ya yükseldi. Çok yükselmese de, diğerlerine göre yükselmese de yükseldi. Şu, ben Ramses'i saymıyorum. Ramses'i ilk defa benden görenler bile var. Şu Ramses'i de çok sık hediye ettim. Ya bu- bunlar benlik değil. Yani Emperis falan kullanırım ama Emperes hediye etmişliğimiz var. Geçen de bak shorts yapamadık. Hakkınızı helal edin. Geçenki eldivenlerin, hani şu anda bıçakla el, eldiven, bıçakla A K'miz var hediye olarak kanalda. Geçen iki tane eldiven vardı. Onların hediyesini verdik. D C'den gidip kanıtlara bakabilirsiniz. Bakın bir de şöyle bir muhabbet var. Kanıtlara bir hafta içinde S S'i atmazsan bir daha kazandığında reroll yiyorsun. Bunu yaşadık. Hani kardeşlerim on gündür S S atmadı. Mesajları gördükleri halde, hediyeleri de kabul ettikleri halde yapacak bir şey yok. Adam mesajı görüyor, hediyeyi kabul etmiyor. Niye S S atmıyor? Ya zaten S S atmayınca millet oğlum nasıl görsün, nasıl inansın yani? Ya diyecek amına koyayım abi sen verdiğin bıçağı eldiveni S S nerede? Ya son iki eldivenin S S'i geldi. Onlar şansa kazanan kardeşlerim birisi sonradan yayına geldi. D C'de etiketlediler, öyle geldi. Birisi de yayındaydı. Onlar da inşallah mutlu olmuştur kazandıkları için. Bu sefer de Kukri ile A K Redline. Umarım yine mutlu olacak kişilere çıkar. Yorumları da kanka düzgün yorum yapmanız lazım. Video ile ilgili yorum yapmanız lazım. Ya çok anlatmak istemiyorum videoda. Videonun akışı kayboluyor. Birkaç kardeşim de sağ olsun yorumda belirtmiş videonun akışının kaybolduğunu. Ancak millet dinlemiyor. Millet izlemeden yorum yapıyor. İyi video falan filan gibi. Şuna kaysan ne güzel olurdu. O yüzden birkaç video boyunca duyuracağım. Haberiniz olsun. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü şöyle düşünün. Onlar benim keşfetimin anasını sikiyor. Zaten açamıyoruz. Hani ön, beni takip edenlerin bile ana sayfasına düşmüyor şu anda videolar. Biliyorsunuz oğlum izlenmeler. Hani zamanında bin bin beş yüz izleniyorduk. En kötü video bile. Şu an maksimum izlenen beş yüz. Yani iki yüz beş yüz arası. Çok düştü. Tabii çok fazla sebep oldu. Onda yapacak bir şey yok. <laughs> Gelmez ki amına soktuğum. Yine fena durmuyor. Huntsman Autotronic. Sevdiğim Huntsman'lardan biri. Huntsman'ı çok sevmem. Biliyorum tamam elimde var şu anda. Benim de Huntsman var. Full şeyi çok iyi diye. Full çift sıfırlı diye tutuyorum. Huntsman Gamma Doppler mı ne? E çok sevdiğim bıçak değil. Ama fiyat performans. Öyle düşünüyorum ben Huntsman'ı. Fennec Fox'u çok severdim de çok pahalandı. Buradan var mı? Autotronic güzeldir. Neon Air kafamı sikeyim. Normalde tutarım amına koyayım elde. Glock'la U S P. Glock U S P A W P. Bunların banko bende olurdu. İlk defa olmadığı zaman yük-, güzel yükseldiler. Son kez deniyorum giderim. Ya da iki yüz elli'de giderim. Çünkü belli ki vereceği yok. Yani anasının amıymış gidiyorum. Hep aynı şey, hep aynı şey. Ben deneyeceğim şundan. Belki bir Royal. Aynen aynen. Kanka şunu da gösterip sinirimi bozuyor benim amına koyayım ya. Gelmesin daha iyi.
Vermeyeceğini biliyorum çünkü. Ya biz kim safir çekeceğiz, abartma o kadar amına koyayım. Yarrak yarrak baitleme. Gollara arabesk de hiç çekmedim. Tamam. Eyvallah, fena değil yine. B S'de olsa yine elli ellidir. Bir daha mı? Yarrak bir daha. Başkan şöyle tatlısından bir şey be, tatlısından tatlı. Yani bu da tam tatlı sayılmaz. Tatlıdan kastım üç yüz. Çünkü yirmilik kasa. Burada dur. Siktir git. Tamam lan, fenaymış. Ya bunların gelmesi için zaten Royal atması lazım. Royal'le göremedik şu ana kadar. Mortis güzel A W P'dir bu arada. Mortis'i de şeyde kullanacağım, bir envanter dizme videosunda kullanacağım. Yakında. Haberiniz olsun, onun da infosunu vereyim. Ya inşallah tabii. Mortis'i kullanabiliriz. Bu A K'yi kullanabiliriz. Bu A K'yi de çok seveniniz varmış. Ben bilmiyordum bu kadar sevdiğinizi. Ya benim de hoşuma gitti de ben birazcık şeye benzettiğim için, Valorant skin'e benzettiğim için çok tercih etmem. Kanka iki yüzde giderim. iki yüzde bir tık pahalısına gidebilirim. Çünkü şansımızı zorladık. İyi bir şeyi pahalıdan çekelim kafasıyla. Allah iki yüz çok çabuk oldu amına koyayım. Ya Allah, ezan okunuyor, küfür etmeyelim. Başkan hadi be, gözünün yağını beni küfür ettirme bak. Oğlum hadi da, hadi, hadi da. Bağırtma, bağırtma, sinirimi bozma. Tamam, kill confirm, buna da şükür, buna da şükür. B T S yüz on iki olmuş. Tamam, Glock da olur. Onu vermeyeceğini biliyoruz bu arada. Onun için Royal lazım. Yani Royal'i verirsen bir tane... Abi, kalk git de ya. Vallahi kalk git. Nefret ettirdim bak. Bu skinden nefret ettirdim bana ya. Ne onayır? Olur, problem değil. Ya başka bir üç yüz. Artı üç yüz. üç yüz la, üç yüz la. Ruby Mubi istemiyoruz oğlum senden. Tamam bıçak. Çok sağ ol ya. Çok sağ ol. Yetmez ama. Yetmez. Bunun üstüne bir tane daha bıçak ver. Tamam, gold tuf. Yine problem yok. Kendini kurtarıyor en azından.
Ya Rabbi şükür. Oğlum kalbim var ya pıt pıt gitti şunu görünce. Bir pıt pıt gitti çünkü şey çok yavaşladı orada amına koyayım. Hadi la. <coughs> Hadi la. Oğlum bunu zaten şeysiz verdin ya. Ha yok, bu meyvesiymiş. Tamam ya, tamam. üç yüz yaptı en azından. Ya bunları ben sevmedim ama iki tane deneyeceğim. Belki bugün güzeldir diyeceğim de sanmam ya. Şunun tipine baksana, bu ne kadar oldu? Adamsın lan sen. <laughs> Adamsın lan. Vallahi kardeşlerim bir şey diyeyim mi? İyi geldik bir yere kadar. Vallahi bir yere kadar iyi geldik. üç yüz elli giderim. Bir sonraki video devam ederiz. Ya gözüme hoş gelmeye başladı şu. Allah. Hediyelerde de Fire Serpent veriyoruz bu arada. Kanka bir de şu dokuzluğundan deneyeyim. Olmadı bir sonraki video bunları bir denerim, bilmiyorum. Belki Judge iki çıkabilir. Allah Allah. Hani ilk gün çok kötüydü. Onu o günden beri denemedim. Belki şu an düzelmiştir. Hemen bir hemen bir kendini saldı. Bakacağız, deneriz. Abi bir sonraki videoda kaçırmayın. Bir sonraki videoda hani büyük ihtimal bunları denerim biraz. Kasa da hoşuma gitti. Belki onu da denerim. Allah kardeşlerim videomuz bu kadardı. Hani videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. A K D S'ine de katılmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.